Merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Hazal Subaşı'dan yepyeni fotoğrafı sizlerle paylaşıyorum. Hazal Subaşı arkadaşlarıyla bir araya gelmiş ve keyifli bir gün geçirmiş, ee, ve çok güzel arkadaşlarıyla akşam yemeği ve, e, bir çok güzel sohbetler etmiş. Akşam yemeği yemiş. Ben de o resimleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Hazal Subaşı hayranlarına, e, çok güzel bir haberim var. Çukur dizisinde, e, biliyorsunuz Nehir karakteriyle Hazal Subaşı canlandırıyor ve sonraki videomda da şahane fotoğraflarla sizlere, e, Nehir karakterinden resimler paylaşacağım. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de ünlüler camiasından yepyeni haberlerden haberdar olmak için lütfen benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Ve yeni videomuzda yepyeni haberlerde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Hazal Subaşı'dan yeniliklerle sizleri karşılayacağım. Hoşça kalın.